Merhaba değerli izleyicilerim, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Vicdan körlüğü konusunu işleyeceğim. Bugünkü YouTube canlı yayın programımızda vicdan körlüğü nedir, nasıl oluşur? Ağır zulüm karşısında kayıtsızlaşma, vicdan körlüğü üzerine Kur'an ve bilim ışığında bir analiz yapacağım. Vicdan körlüğü, zulme sessiz kalan toplumlar nasıl çöker? Zulüm neden artık bizi eskisi kadar sarsmıyor? Haksızlık karşısında susmak tarafsızlık mı yoksa ahlaki bir çöküş mü? Bu canlı yayında bireylerin ve toplumların ağır zulüm karşısında ahlaki duyarlılıklarını yitirecek, yitirerek nasıl kayıtsızlaştığını Kur'an'ın rehberliği ve modern bilimlerin psikoloji, sosyoloji, siyaset verileri ışığında ele almaya çalışacağım. Kur'an bu durumu kalbin mühürlenmesi olarak da tanımlar değerli izleyiciler. Modern bilim ise buna duyarsızlaşma ve ahlaki uzaklaşma der. Peki sonuç ne olur? Zulme alışan bireyler, sessiz kalan toplumlar ve yavaş yavaş çöken medeniyetler. Bu yayında şu sorulara da cevap arıyoruz elbette. Vicdan körlüğü nedir, nasıl oluşur? Zulme sessiz kalmak suç mudur? Kur'an zulmün karşısında susanları nasıl tanımlar? Toplumsal çöküşün ahlaki işaretleri nelerdir? Mümin, müminin zulüm karşısında sorumluluğu nedir? Vicdan nasıl diri tutulur? Evet, bu soruların da cevaplarını bu kısa programda bulacaksınız değerli izleyiciler. Bireylerin ve toplumların ağır zulüm, adaletsizlik ve sistematik şiddet karşısında ahlaki duyarlılıklarını yitirerek kayıtsızlaşmaları bu çalışmada vicdan körlüğü kavramı çerçevesini, çerçevesinde ele almaya çalışıyorum. Kur'an'ın ahlaki anlayışı, kalp, yani vicdan, yani fuat, akıl ve sorumluluk, emanet kavramlarıyla birlikte modern psikoloji, sosyoloji ve siyaset bilimi literatürü ışığında incelenmektedir.
Çalışma, vicdan körlüğünün bireysel bir ahlak zaafı olmanın ötesinde toplumsal ve yapısal bir çöküş göstergesi olduğunu da ortaya koymaktadır. Evet, kavramsal çerçeve içerisinde vicdan körlüğü nedir? Vicdan körlüğü bireyin veya toplumun açık zulmü görmesine rağmen ahlaki tepki üretememesi, ahlaksızlık karşısında duygusal ve etik bir felç yaşaması. Öyle ki tepkiselsizlik ortaya çıkmış oluyor, tepkiler uyuşturulmuş oluyor, tamamen haksızlık karşısında duygusal ve etik bir felç yaşanmış oluyor. Adaletsizliği normalleştirmesi durumudur aynı zamanda vicdan körlüğü. Bu körlük bilgi eksikliğinden değil değerli izleyiciler. Bilinen hakikate karşı bilinçli veya bilinçsiz bir suskunluktan doğmaktadır. İkincisi, Kur'an perspektifinden baktığımızda kalbin mühürlenmesi ve ahlaki felç, Kur'an vicdan körlüğünü doğrudan kalbin işlevsizleşmesiyle açıklamış oluyor. Yani kalp işlevsiz bir hale gelince ahlaki bir felç yaşanmış oluyor ve böylece vicdan körlüğüne götürüyor. Kur'an diyor ki onların kalpleri vardır, onunla kavramazlar. Gözleri vardır, onunla görmezler. Araf yüz yetmiş dokuz. Burada mesele biyolojik değil elbette. Ahlaki algının kapanmasıdır. İkincisi, zulme sessizlik konusu. Zulme ortaklık, Kur'an'a göre zulme karşı susmak tarafsızlık değil. Zalimlere meyletmeyin yoksa size ateşi dokunur. Hud suresi yani on bir Taksim yüz on üçüncü ayet. Sessizlik etik bir boşluk doğurur. Aynı zamanda bir ahlaki erozyona uğratma söz konusu olur. Zulmün düzeninin devamını sağlayan da bir tutum ortaya getirmiş olur. Yani vicdan körlüğü olaylara karşı, zulme karşı, adaletsizliklere karşı duyarsız davranmanın neticesinde zulmün düzeninin devamını sağlayan bir tutum oluşturur insanda. Psikolojik açıda, açısından vicdan körlüğü nedir? Modern psikoloji literatürü vicdan körlüğünü şu kavramlarla açıklar. Bir, duyarsızlaşma. İki, Ahlaki uzak, uzaklaşma. Evet, duyarsızlaşma yani sürekli şiddet ve zulüm görüntülerine maruz kalmak insanı duyarsızlaştırıyor. Ahlaki şok eşiğini yükseltmiş oluyor ve acıya karşı duygusal donukluk oluşturmuş oluyor. Psikolojik açıdan. Demek ki vicdan körlüğüne de sebebiyet veriyor ve aynı zamanda o zulme ve adaletsizliklere karşı duyarsız olan insanlarda bu psikolojik çöküntüler meydana geliyor. Ahlaki şok eşiğini yükseltiyor, acıya karşı duygusal donukluk oluşturuyor, böylece duyarsızlaşmış oluyor. Ahlaki uzlaştırma, uzaklaştırma. Evet, buna göre, bu duruma göre birey zulmü meşrulaştıran söylemler geliştirir. Sürekli olarak o zulmü meşrulaştıran söylemlerde bulunur. Beni ilgilendirmiyor, herkes yapıyor gibi savunma mekanizmaları üretmiş olur. Bu durum Kur'an'daki şu tavra da benzer. Biz atalarımızı bu yol üzerinde bulduk. Zuhruf suresi yirmi ikinci ayet. Yani kırk üç Taksim yirmi iki. Bir de sosyolojik boyutuyla bakalım. Sosyolojik boyutu açısından vicdan körlüğü, toplumsal vicdanın çöküşü, vicdan körlüğü bireysel değil, bulaşıcıdır. Normalleşen zulüm, zulüm sürekli kazandığında olağan hale gelmiş oluyor. Ahlaki tepki aşırılık olarak ne yapıyor? Etiketleniyor. Yani bir insan ah, ahlaki duyarlılık içerisinde, vicdan duyarlılık içerisinde oluyorsa toplum bir kısmı ona ne yapıyor? Bu sefer de aşırılık olarak onu etiketlemiş oluyor. Kur'an bu durumu şöyle tanımlar. Hayır, kalplerinin üzerinde kazandıkları pas bağlamıştır diyor. Bu da Mutaffifin suresi on dördüncü ayet. Beşincisi siyaset ve güç ilişkileri açısından bakalım vicdanın körlüğüne. Siyaset ve güç ilişkileri açısından vicdanın sistematik bastırılması otoriteye ne yapılıyor? Otoriter yapılar oluşturuyor. Vicdanı tehdit olarak görür o otoriter yapılar. Zulme karşı duyarlılığı fitne olarak değerlendirir. Yani fitne olarak yaptılar. Firavun örneği bu açıdan tamamen güzel bir örnektir. Zulüm sistemleşir, toplum sessizliğe alıştırılmış olur. Evet, Zulme sessizleşmiş ve tepkisizleşmiş olan toplum tamamen ne yapmış oluyor? Vicdan körlüğü içerisine girmiş oluyor. Altıncısı, Kur'an'a göre çözüm nedir? Vicdanın yeniden inşası. Kur'an, vicdan körlüğünü kader değil, ahlaki çürüme olarak görür. Şahitlik ahlakı da olduğu gibi. Ey iman edenler, adaleti ayakta tutan, Allah için şahitlik eden adil şahitler olun. Nisa yüz otuz beşinci ayet. İyiliği emretme, kötülüğü engelleme. Bu da önemli bir kavramdır. Yani demek ki iyiliği önermek ve kötülükten insanları sakındırmak toplumsal vicdanın da sigortasıdır. Ali İmran suresi yüz dördüncü ayette geçer. Sonuç, vicdan körlüğü ne cehalettir ne de tarafsızlıktır. Bu durum insanın insan olma vasfını yitirmesi, toplumların ahlaki çöküşünün de habercisidir değerli izleyiciler. Kur'an ve bilim birlikte göster- bize gösteriyor ki zulmün en tehlikeli biçimi ona alışılmasıdır. Ağır zulmün karşısında susmak tarafsızlık değil, ahlaki çöküştür. Kur'an buna kalbin mühürlenmesidir. Göz var görmez, kulak var duymaz. Çünkü vicdan körleşmiştir. Zulüm sürekli kazandığında insanlar alışır, alıştıkça duyarsızlaşır. Psikoloji buna ahlaki uzaklaşma diyor. Kur'an ise açık söylüyor. Zalimlere meyletmeyin, zulme karşı susan zulmün devamına, devamına hizmet eder. En tehlikeli zulüm ona alışılmasıdır. Bir başkaki programda buluşmak üzere. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.